Selamünaleyküm değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar sizlerle beraber bugün fırında tost ekmek yapacağız. Yani ekmeği tost haline getireceğiz. Ee, bir pide şeklini aldıracağız. Peki nasıl? Öncelikle e, ekmeğimizin üzerinden şöylece bir kapak açalım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle diklimini keselim. Evet, ekmeğimizin kapağını açtık. Bir adet domates, içerisine salam, sosis, sucuk koyabiliriz arkadaşlar. Şimdi yumurtalarımız var. Gördüğünüz gibi dört tane. Ee, kaç tane istiyorsanız o kadar kırın. Ee, dilerseniz iki, üç fark etmez. Siz daha çok kırmak istiyorsanız daha çok kırın arkadaşlar. Şimdi yumurtalarımızı ekmeğimizin içerisine kıralım arkadaşlar. Yumurtalarımızı kırdıktan sonra içerisine e, biraz da sana yağı rendeleyelim. Doğrayabilirsiniz de. Tereyağı, sana yağı fark etmez. Şöyle yağları ekmeğimizin kenarlarına rendelediğimiz yağlarımızı tepsiye yaklaştıralım. İçerisine bir adet de domates. Tabii biber, e, siz içine farklı sebzeler koyabilirsiniz. İncecik domatesimizi de doğrayalım.
Evet, şimdi biraz daha üzerine kaşar rendeleyelim. Kaşarımızı rendeledik. Üzerine serpiştirelim. Biraz tuz atalım. Şöylece tuzumuzu da atalım. Karabiber atalım biraz. Sizler tabii ki başka kırmızı biber değişik atabilirsiniz. Karabiber biliyorsunuz koronada gerçekten bir şifa. Evet. Arkadaşlar fırına gitmeye hazır. Tabii ki daha çeşitli e, elinizde olanlardan koyabilirsiniz. E, hiç fark etmez. Yeşillik koyabilirsiniz arkadaşlar. Buradan Samet Dönmez değerli izleyicime, izli, izleyicime, izleyicime. <laughs> Evet, şimdi soy isimde tekrarlama yapıyorum. Çünkü bilemedim. E, tam dilim sürttü. E, Samet Dönmez Er takipçime ve annesine buradan sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Kendilerini beni izledikleri için çok çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, diğer takipçilerime de aynı selamlarımı sunuyorum. Fırına gitmeye hazır pidemiz. Tabii ki dediğim gibi daha farklı koyabilirsiniz. Kenarındaki yağlar da tepsimizi yağlanması için daha güzel olacaktır. Ve ekmeğimizin hem üstü hem içi çok güzel kızaracaktır. Şimdi fırına gönderiyoruz. Arkadaşlar iki yüz elli derecede fırında, iki yüz derecede olabilir. Yaklaşık iki yüz iki yüz elli derecede görüyorsunuz kızarmaya başladı.
Onu ben, sen, onu ben, ben onu buradan.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde pişirdik. Ee, tabii ki sizler de e, daha çeşitli yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.